Sıfırdan Metin iki T R Ruby serisinin yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdi bölümün başlangıcında hemen loncadan çıkarak başlıyorum. Loncayı terk et. Loncadan çıktık. Peki niye çıktık? Abi biliyorsunuz. Şöyle de göstereyim size. Bilgi yok. Sunucuda mıydı? Aynen. Ee, biliyorsunuz Ruby sunucusunda bayraklara özel drop şansları var. Ve bu drop şansları anladığım kadarıyla ben bunu eskiden düzenli olarak bayraklar arasında e, dönüşüm yapıyorlar zannediyordum. Ama meğer öyle değilmiş. Galiba oyuncu sayısının çoğunluğuna göre bir değişim yapıyorlar. Yani mesela sarı bayrak boş kaldığı zaman sarı bayrağı veriyorlar ki bu bonusu insanlar oraya geçsin. Ve gördüğünüz gibi mavi bayrak yüzde elliye düştü. Yani bu da ne demek oluyor? Yarı yarıya drop bonus şansımızı kaybettik demek. Yani bu durumda özellikle E T P çarlarınız varsa kesinlikle ben bayrak değiştirmenizi öneririm. Harcayacağınız para iki ya da işte bir buçuk iki won civarında falan olacaktır. Şu anda galiba yetmiş M civarında. Hadi ona siz üç won deyin. üç won harcarsınız bir I D için. Çünkü bir hesapta aldığınız zaman onun içindeki o beş karakterin tamamı istediğiniz bayrağa geçiyor bildiğiniz gibi. Hatta az sonra da ben bayrak değiştirirken bunu görürsünüz. Bu yüzde ellilik drop mesela siz on dakikada bitiriyorsanız E T P'yi direkt olarak diyebilirim ki on beş, hatta belki de, e, karakterinizin performansına göre işte metin eldiveniniz falan yoksa yirmi dakikaya kadar uzuyor. Test ettim, onayladım. O yüzden geçmeye karar verdim. Şimdi lonca ne olacak? Lonca mavide kalacak. Mavideki arkadaşlarımıza her zamanki gibi, e, alışverişimiz ve işte iletişimimiz zaten Discord üzerinden daha çok oluyordu. Devam edeceğiz. Burada benim şöyle bir iddiam var. Bu videodan itibaren üç video içinde bunu bitirmeye çalışacağım. üç video içinde yüz won kasmamız lazım. Çünkü ayıptır söylemesi, pazarda bir iki tane item beğendim. Özellikle bir zırh gözüme çarptı. Onu almak için böyle hakikaten motive oldum. Oyunda uzun yıllar sonra try hard farm yapmak istiyorum. O yüzden sarıya geçeceğiz. Drop şansımızı tekrar alacağız ve farm'a devam edeceğiz. Şimdi tabii bayrak değiştireceğimizden bahsettik. Buradaki kısıtlamalardan da bahsedelim ki insanlar bilmiyorsa öğrensinler. Ve tabii ki tahmin edebileceğiniz gibi bayrak değiştirmek için de loncanızın olmaması gerekiyor. Bakıyorsunuz lonca yok, lonca yok, lonca yok vesaire. Hepsinin loncalarından çıkmış olmanız gerekiyor. Bunun üstüne bir adım daha gerekecek. Şimdi onu da göstereceğim. Ana karakterimize girelim. Şimdi yüz elli E P kuponunu kullandık. Giriyoruz nesne markete. Buraya krallıkların izi yazdık. Çıkan nesne yüz on bir E P olması lazım. Aynen. Bunu aldık. Ondan sonra bu arada bunu otuz günde bir kez kullanabiliyorsunuz. O yüzden kullanırken dikkatli olun abi. Ondan sonra vay ben yanlış yere gittim falan demeyin. Şimdi olmayacak. Neden olmayacağını göstererek izah edeceğim size. Bakın. Diyor ki eğer krallık değiştirmek istiyorsan boşanmalısın.
Aga be. Loncadan çıktığın gibi bir de boşanman gerekiyor abi. Şimdi ne yapacağız? Köy gardiyanından geleceğiz, diyeceğiz ki bir tek taraflı vardı, bir de karşılıklı boşanma vardı. Dur benim hatunu da getireyim. Anlaşmalı boşanalım. Nafaka falan çıkmasın başımıza. Evet, bizim hatunu yanımıza getirdik. Şimdi boşanmaya bastık. beş yüz K istiyor ve partnerin de boşanmayı kabul edecek diyor. Evet diyoruz. Evet, boşanıyoruz. Ee, bu sırada tabii ki şaman karakteri, yani evli olduğunuz karaktere bir onaylama mesajı gidiyor. Evet derseniz boşayacak. Evet dedik ve an itibariyle boşandık. Şimdi geldik bayrağı değiştirmeye. Krallıkların izine sağ tıkladım ve burada üç tane seçenek var. Shinso, Chunjo ve Jino. Şimdi Shinso kırmızı, Chunjo sarı, Jino da zaten mavi. Jino'da olduğumuz için buna basmanın bir manası yok. Bizim sarıya geçmemiz lazım. O yüzden de Chunjo'yu seçiyoruz. Emin misin diyor. Evet dediğiniz anda sizi Chunjo'nun birinci köyüne ışınlıyor. Evet, biz de artık sarı bayrağız. Tekrar yüzde yüz oranındaki drop şansından faydalanabileceğiz. Henüz emin değilim. Diğer karakterlerime geçirir miyim, geçirmez miyim bilmiyorum. Ama bu karakterle bir şeyler yapacağım için tabii ki hani farmın büyük bölümünü bu sırtlayacağı için bunu geçirmek zorundaydım. İlerleyen dönemlerde bakarsınız tekrar maviye döneriz ya da komple sarıya geçeriz. Çünkü ben öyle git gel git gel açıkçası sevmiyorum. Lonca arkadaşlarımın çoğu da sarıya geçtiği için artık benim de geçmem gerekiyordu. Ben şimdi bu ana hesabımın yanındaki karakterlerden birini silip on level bir karakter açacağım. Neden açtığımı da size göstereceğim birazdan. Benim şaman karakterin yanında böyle bir karakter açmıştım ben. Çiçek çocuklar kastırmak için. Bu arada bununla ilgili de bir rehber videosu yapacağım. Ama bu yarım kaldı. Şöyle göstereyim size. dört bin üç yüzde kaldı. Benim amacım bunu on bin yapıp bir rehber videosu çekmekti. Yarım kaldığı için bunu daha sonra tamamlayıp bir rehber videosu çekeceğiz. Şimdi buradaki bütün tohumlarımızı filizlere dönüştürüp sandığa dönüştüreceğiz ve yirmi dakika sonra, pardon on beş dakika sonra münzevi tavsiyesi etkinliği var. dört saatlik münzevi tavsiyesi etkinliğine katılacağız. Şimdi sandıkları dönüştürdüm. Elimizde on altı tane kasım patı, altmış sekiz tane inci çiçeği, bu neymiş? yüz elli altı tane ayçiçeği, doksan üç tane zambak ve doksan altı tane de nergis kutusu var. En nadirleri galiba kasım patı. Bayağı zor çıkmış. Ayçiçeğini açalım bakalım. Şimdi bizim buradan istediğimiz şey tahmin edebileceğiniz gibi bu metin taşları. Bize bunlardan lazım bol bol. Hatta şöyle hızlı hızlı açayım. O level atlattı. Güzel. on level olduk. Hatta şuradan hemen bir... Ben şimdi metinleri kıracağım yere gideyim. Karakterlerimi ayarlayayım. Onları getireyim. Metinleri kırmaya başlayalım. Ondan sonra size neler oluyor neler bitiyor göstereceğim tabii ki. Şimdi geldik. Ben birkaç tane metin atmıştım buraya. Bu karakteri bir hızlıca on level yapacağız. on level olduğu zaman E, X P'te sabitlemek için, yani level'da sabit kalmak için sırlar yüzüğünü bağlayacağız karakterimize. Ondan sonra metinleri kırmaya devam edeceğiz. İlk metinden ne çıkmış? Çöp. Bunları atacağım. Toplamayacağım bile. Hani gidip dönüştürmekle falan artık e, uğraşamam. Çünkü bugün zaten biraz aceleye geldi bu etkinlik. Maalesef hepsini yetiştiremeyeceğim büyük ihtimalle. O yüzden yapabildiğim kadar yapıp buradan faydalanmak istiyorum. Amacımız çıkarabildiğimiz kadar tabii ki münzevi tavsiyesi çıkartmak. Biliyorsunuz tanesi yirmi M'den yirmi beş M'den kütür kütür satılan bir eşyadır kendisi. Ben bunları keseyim, toplayayım, duruma göre kayda girerim. Ondan sonra görüşürüz efendim. İkinci B K neymiş? Bu da mı Kılıçlar Bey'si? Yoksa ben ikinci B K'yı almadım. Neyse, çok da mühim değil. Hızlı hızlı bir level atlayalım hadi. İlk münzevi tavsiyesini düşürdük bile. Şunu şöyle kenara ayıralım. B K neymiş? B K'da çöpmüş. Ben bu şekilde bunu kesmeye devam edeceğim. Muhtemelen size en son hasılatı gösteririm. Metinleri temizliyoruz ama aha bir tane daha düştü. Ben bu münzevileri yerde ararken harbiden tribe giriyorum ya. Atladım mı, yerde mi bıraktım, görmedim mi derken beni tribe sokuyor gerçekten. Neyse, Allah'tan bir iki kere bir gelen giden oldu. Onları da ustalıkla savuşturduk. Başımıza bela açılmadı. Ama bir dahaki sefere hem daha fazla sayıda atacağım hem de daha böyle tenha, kimsenin uğramayacağı, kuş uçmaz, kervan geçmez bir yer bulacağım kendime. Böyle yok yerde mi kaldı metin şeyler, münzeviler, yok kaçırdım mı, yok biri mi geldi. Dönüp dönüp bakıyorum diye kızmayın bana. Tamam, bitmiş. Ben şimdi hasılatı ne var ne yok götüreyim. En son satış yaparken ya da ee, tekrar bir hesaplama yaparken görüşürüz. Bu arada B K'lara bakalım şöyle. Aralarında hava falan var mı? Ben genelde okuduğum kitapları topladım. Biliyorsunuz bizim karakterimizde de artık dört tane master olduğu için keskinlik falan bunlar tamam. Yok öyle hava gibi bir B K'mız yok. Şehre dönebiliriz. Kalan hesabı kitabı da orada yaparız. Hadi bakalım. Bir önceki videoda hatırlarsınız yetmiş beş level karakterimizle ay ışığını doyumda kasmıştık. Ve o videonun yorumlarına da arkadaşlar bir sonrakinde de Kızıl Orman'a dener misin diye yazmışlardı. Ben de denedim. Sonucu göstereyim şimdi size. Burada gördüğünüz iki bin sekiz yüz tane ayışığı İki etkinliğin birleşimi. Yani şöyle söyleyeyim size. Bir önceki videodan hatırlayanlar bilir. Doyumda bin dört yüz tane kasmıştık. Ne tesadüftür. Gerçekten ben ayarlamadım bunu. Küsuratlarını hariç söylüyorum tabii ki. Burada da işte yetmiş yetmiş beş tane falan küsurat vardı. Küsuratları hariç kızıl ve doyumda kastığımız ayışığı miktarı bin dört yüz. Küsuratları çıkarttığımız zaman. Yani ikisi de eşit. Ama bana sorarsanız hangisi daha rahattı diye, açıkçası Kızıl Orman'ı tercih ederim. Çünkü doyumdaki slotlar agresif olmadığı için sürekli pelerin basmanız gerekiyor ve dördüncü seviye slotlar orada biraz daha az. Ama burada hem pelerin basmanıza her zaman gerek olmuyor hem de daha rahat, böyle daha kısa alanlar içerisinde dönerek ayışığı kasabiliyorsunuz. Peki buradaki ay ışıklarının bize toplam getirisi ne olur eğer bunları satarsak? Bildiğim kadarıyla şu an iki yüz tanesini seksen M'den satıyorlar Ruby sunucusunda ve burada da on dört paket var dersek işte on dört paket yaklaşık on bir won mu yapıyor? Tabii aşağı yukarı o civarda bir şey yapıyor. Ama benim gönlümden geçen bunları açmak. Şimdi diyeceksiniz ki ya abi işte üç videoda yüz won para kasacağız dedin. Bunları açarsan nasıl olacak o iş? Şöyle ki bunun içinden çıkacak eşyaların büyük ihtimalle o parayı kurtaracağına inanıyorum. Hem içinden çıkacak kritik dereceleri biz kullanacağız. Kutsama küresi lazım oluyor. Aradığımız zaman bulamıyoruz. Arkadaşlarımıza yazıyoruz sürekli. Onun haricinde kutsama kağıtları ve zen fasulyeleri, özellikle zen fasulyeleri şu an çok değerli. Bu gibi eşyaların açıkçası toplam değere vurduğumuz zaman on bir won'dan bize daha fazla getirisi olacağını zannediyorum. İki etkinlik peş peşe kastığımız ayışığı sandıklarının tamamını açtım ve sonuç gördüğünüz gibi ben size hesabı ayarladım, kenara yazdım. Şimdi onu okuyayım size. yüz kırk dokuz tane zen fasulyesi şu an bizim sunucumuzdaki fiyattan bunların hepsini sattığımızda beş nokta altı won yapıyor. yüz kırk beş tane kutsama kağıdı aynı şekilde satmaya karar verirsek iki nokta yedi won yapıyor ve sadece bu iki eşyayı satarak toplamda sekiz nokta üç ya da sekiz nokta dört won gibi bir para kazanmış oluyoruz. Sandıkları açmayıp doğrudan satsaydık cebimize on bir won nakit para girecekti. Ama envanterde gördüğünüz bu yaşam kutsamaları ve kritik delici gibi ve hatta daha da önemlileri kutsama küresi ve ejderha parşömeni eşyalarına ulaşamayacaktık. Kaybımız kağıt üzerinde üç won, yani nakit olarak sandıklara satsaydık üç won daha fazla cebimizde para olacaktı ama fayda olarak baktığınızda gerçekten bence açmak daha karlı. Hadi şimdi devam edelim bakalım. Unutmadan size kurduğum pazarı da göstereyim. Hala pazarı şamanla kurmak zorundayım çünkü bilmiyorum hatırlayan var mı? Bizim savaşçı bug'a girmişti. Pazar kuramıyorduk onda. Ee, şöyle göstereyim fiyatları. dört dokuz yüzden fasulyeler var. Ee, dokuz M'den yani on M'den tombik celat yumurtaları ve işte Özellikle az önce çıkardığımız kutsama kağıtlarının on tanesini yirmi M'den koydum. Normalde bir sekiz yüz elli falan tanesi. Ben yuvarladım iki M'e. Bakalım gidecek mi? Onun haricinde zam fasulyeleri de üç sekiz yüz elli falan. Onu da dörde yuvarlayıp on tanesini kırk M'den koydum. Bakalım gidecek mi gitmeyecek mi göreceğiz. Hatta pazarımızda şu an iki won yüz on M'lik bir satış olmuş bile. Pazarımı açıyorum. Bu şekilde ben arka planda farma devam ederken bir yandan buradan para kazanmaya devam ediyoruz. Sarı bayrağı geçtik, takılıyoruz ama bize burada da bir lonca lazım malum. E, hatta şöyle bir şey düşünüyorum. Element işine girecektik mavideyken ama işte tam o sırada droplar sarıya geçti. Buraya getireceğiz çarlarımızın hepsini. Hazır böyle bir değişim içindeyken de dedim ki madem element loncası hazırlayacağız, sıfırdan burada nasıl hazırlanıyor? Videolarda adım adım onları da göstereyim. Önce loncayı kurarak başlayacağız. Ben şimdi bir isim seçeceğim. Loncayı kuracağız. Ondan sonra tek tek ben size ilerledikçe süreç neler yapacağımızı göstereceğim. Bir isim buldum. Bu ismi de herhalde Ruh Adam kitabını okuyanlar hatırlayacaktır. Bakalım kullanılıyor mu? Güzel, kullanılmıyormuş. Tamam. Loncamızı da açtık. Hatta ilk bağışını da yapalım. Hızlıca level atlasın. Çünkü bu loncayı olabildiğince kısa sürede yirmi level'a ulaştırmamız lazım. Ne zaman para kasmaya çalışsak işin ucu bir şekilde artı basmaya ya da bir şeyler denemeye geliyor biliyorsunuz. Ve yine aynı şekilde artı basacağız ama bu sefer çıtayı yükselttik. Daha önce daha kıytırık eşyalar basıyorduk biliyorsunuz. Sıra geldi şimdi titan kalkanları basmaya. Ben bunları artı altıya kadar lonca demircisinde bastım. Hazırladım sizin için. Elimizde dört tane artı altı var. Malzemeler arka sayfada. Bunlara artı dokuza çıkartmaya çalışacağız ama neyse, yorum yapmayacağım. Önce bir iki tanesini artı yediye atarken normal kutsama kullanmak istiyorum. Güzel, tamam, cevabımı aldım. Şimdi parşömenle devam edebiliriz diyecektim ki evet, Titan kalkan yine titanlarını gösterdi. Uuu, bu bizi bayağı yoracak anlaşıldı. Eyvah eyvah. Ben yine bunları belli bir seviyeye getireyim. Hatta artı yedi yapalım minimum. sekiz dokuzla beraber deneyelim. Ben vaktinizi fazla çalmayayım. Kalan üç kalkanı tekrar artı yediye çıkarttım. Şimdi bunları tersten artı sekize doğru atalım. En sonunda artı sekizlik kalkanı demirciyle dokuza deneriz.
Bu arada bu kalkanların neden on beş won ettiğinin artı dokuzunun gerçekten bir kez daha yıllar sonra farkına vardım diyebilirim. Hadi şunları tekrar geri deneyelim. Belki geçerler. Malzemesi bitti zaten. Burada artı altı yatalım tekrar. Tamam. Şimdi elimizde iki tane sekiz mi oldu? Elimizde iki tane sekiz var. iki tane de demircimiz var. Hadi bakalım. Güzel. on beş won'u kenara koyduk. Şimdi şu on beş won. İkincisini tekrar üste vurmak istemiyorum. Şu an şansımızı kullandığımızı düşünüyorum. O yüzden şunları bir tekrar artı yedi yapalım. Malzemelerini toparlayayım ben onları, artı yedi yapalım. Hatta artı sekiz yapalım. Ondan sonra dokuza tekrar deneyelim bunu. Kalkanlardan ikisi daha artı sekiz oldu. Ama şöyle bir şey var. Üçüncüyü artı sekiz yapamadım. Ve envanterden de takip edebileceğiniz gibi şu an karımızdan yiyoruz. Bu işe başlarken yedi won gibi para vardı galiba. Şu an ne kadar zorlarsam bu kalkanı o kadar ettiğimiz kardan yiyeceğiz. Şuradaki on beş wonluk kalkanın karından yiyeceğiz. Çünkü şu an zaten çok da kar etmiş sayılmayız aslında. Hani yarı yarıya paramızı kurtardık. Yani işte yedi won gibi falan karımız olacak buradan. Ee, geçirdiğimiz zaman ve harcadığımız parşömenler de cabası. O yüzden fazla zorlamadan ben sekizden dokuza atıyorum kalkanları. Eğer geçmezlerse bunların sonu lonca demircisinde yanmak olacak. Onu baştan söyleyeyim. Birini parşömenle, diğerini demirciyle atacağız. Hadi başlayalım. Bir yandı. İkinci geçer mi? Maalesef o da yandı. sekiz. Evet. Şu an dediğim gibi ne kadar zorlarsak o kadar cepten yiyeceğimiz için ben daha fazla iteklemeden bunları gidip lonca demircisinde yakayım. Pazar alanında kayıt almak, e, çok zor olduğu için burada kayıt almıyordum. Köye dönüyordum her seferinde. Şöyle bir şey yaşandı. Ben, e, bir tane daha Titan'ı dokuz yapmayı başardım. Böylece buradan güzel kar etmiş olduk. Şöyle de göstereyim. Görebildiğiniz gibi bu şekilde üst üste üst üste denerken iki tane titan kalkanını dokuza basmış olduk. Birini köyde basmıştık. İkinciyi de burada basarak toplamda otuz won gibi bir para kazanmış olduk. Hayırlı olsun diyelim. Hiç diğerlerine dokunmayacağım artık. Çok fazla malzeme harcadım. otuz wonluk karımızın on won'unu masraf sayalım. Tamam mı? yirmi won'u cebimize koyduk.
Hayatımıza devam edelim abi. Daha fazla zorlamayalım. Artı basarak güzel kar elde ettik. O sırada benim aklıma güzel bir şey geldi. Benim uzun zamandır depoda beklettiğim üçlü yelpazeler vardı. kırk beş yolda kalmıştık bir süre hatırlarsanız. Çölde falan dayanıklılık metni keserken bunlar bol bol düşüyordu. Ben bunları düşürüp artı altıya basıp saklamıştım. İleride basarız diye. Zamanı geldi. Hadi bir üste atalım bakalım. Hatta bir dakika. Şu demircinin seslerini de açayım. Oyunun efektlerini. Onları da duyalım değil mi? Evet. Efektleri de açtım. Hadi başlayalım. Şöyle. Bunlar epey zor geçen eşyalar. O yüzden buradan pek de bir şey elde etmeyeceğimizi söyleyebilirim. Ki zaten siz de görüyorsunuz. iki tane artı yedi oldu sadece altı taneden. sekiz geldi. Vay. Vay vay vay. Bunlara bir güzellik yapsak mı ya? Bunlara parşömen atalım. Geçmezse tekrar deneriz burada. Yakarız bunları. Aldım geldim hemen parşömenleri depodan. dokuza parşömen atalım bakalım. Hadi be. sekiz. sekiz. Tamam. Olması gereken buydu. Şimdi gideyim şu zırhlara başlayayım hadi. Geldik zırhçıya. Sıra zırhlarda. Bunlar da az önceki eşyalar gibi oldukça zor geçen eşyalar. O yüzden şansımızı deneyelim bakalım. Benim gönlüm şamanınkinin dokuz olmasında. Bunu dokuz yapabilirsem benim şamana giydiririm bunu. Çok güzel gözüken bir zırhtır kendisi. Bir tane ninja sekiz oldu. En son şamanınkine basacağım. Hadi be. O zaman sen de yanabilirsin ya. Evet. Güzel. Artı basmaya doyduk diye düşünüyorum. Şimdi ben şöyle bir gideyim pazarlara bakayım. Pazarımızı kuralım. Ondan sonra artık yavaş yavaş videonun sonuna doğru geliriz diye düşünüyorum. Bu bölümün de sonuna gelmişken size pazarımızı göstereyim. Arkadaşlar pazarımızda on bir wonluk bir satış olmuş. Bu da demek oluyor ki önümüzdeki iki videoda toplamda elli dokuz won daha kasmamız gerekecek. Çünkü hedefimiz üç videoda yüz won'du. İlk videoda kırk bir won kastık diye sayabiliriz. on biri burada, otuzu da tabii ki bu bölümde bastığımız titan kalkanlardan gelecek. Onların haricinde burada satılan eşyaları ne kadar getirip götüreceğini o hesaba katmıyorum. Direkt olarak Kaba hesaptan yürüyoruz. Önümüzde iki video ve elli dokuz wonluk bir hedef var. Benden bu bölümlük bu kadardı. Önümüzdeki iki videoda bu hedefe ulaşmak için neler yaparız bilmiyorum. Aklımda şimdilik bir şey yok ama satabileceğimiz, yapabileceğimiz birçok şey var. Belki bakarsınız madene otururuz uzun zaman sonra. Epeydir maden yapmıyordum. Son kez hani beta maplere geçmeden önce son kez bir cennetin gözü farmı yaparız belki. Emin değilim. Bölümü burada bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Eğer hala kanala abone değilseniz bir abone olun. Videoyu da buraya kadar izlediniz madem. Abi bir de bir like tuşuna basın bakalım. Videomuz önerilmeye devam etsin. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın diyorum. Kafanıza şapkadan başka bir şey takmayın. Haydi görüşürüz.